Evet, herkese merhaba. Tekrar beraberiz. 84. üniteyle. 83. ünitede çokluk kavramını işlemiştik. Bu sefer azlık kavramına bakacağız. A little, a few kullanımı. A few kullanımı sayılanlar için a little, sayılmayanlar için az anlamına gelir. Onlara baktığımızda cümlelerde she didn't eat anything but she drank a little water. Excuse me, I have to make a few phone calls gibi. Sayılanlarda a few, sayılmayanlarda, uncountable'larda a little kullanılır. Bu işin kolay kısmı. Bir de bunların a'siz kullanımları söz konusu. Yani little ve few olarak yine aynı kural geçerli. Little sayılmayanlarda, few sayılanlarda kullanılır. Fakat anlam olumsuzlaşır. Neredeyse hiç anlamına gelir. Bakın üst tarafta azdı ama vardı. Burada neredeyse hiç anlamına gelir. Bakın, there was little food in the fridge. It was nearly empty. There was little food in the fridge. Buzdolabında neredeyse hiç yiyecek yok. Neredeyse boş diyor. Bakın anlam olumsuzlaştı. There were few people in the theater. It was nearly empty. Tiyatroda neredeyse hiç kimse yoktu. Bakın işte biraz vardı demek yerine hiç yoktu anlamı ortaya çıkıyor. Neredeyse hiç yoktu, düzeltiyorum. Hiç yok demeyeyim de. Neredeyse hiç yoktu anlamı çıkıyor. Bakın şimdi üst tarafı işlerken biraz kullandık. Şimdi hocam some da biraz demek. Şimdi arkadaşlar some kavramsal olarak azlık belirtmez. Sadece işte kalemliğin içinde kalemler var. Saymak istemiyorsun. İşte birkaç kalem var diyorsun. Ama bu 5 de olabilir, 10 da olabilir. Ama asıl azlığı veren a little, a few'dur. Yani some, evet biraz, birkaç demek Türkçe karşılığı olarak ama kavram olarak, algı olarak azlığı ifade etmez. Bunu net olarak bir kere ayırt edelim.
Evet. Bakın karşılaştırma yapılmış. Bakın birinde gülücük var, diğerinde üzgün surat smiley'si var. Sebep şu yüzden birinde var. Az ama var. Diğerinde neredeyse hiç yok. Anlam olumsuzlaşıyor. Bakın, they have a little money so they are not poor. Biraz paraları var, fakir değiller. They have little money, neredeyse hiç paraları yok. They are very poor. Çok fakirler. Aynı şey a few ve few arasında da mevcut. Okay, bakın burası çok önemli. Aynı damatın dediği gibi oldu. Burası <laughs> can alıcı nokta diyeyim. E'siz yapmak cümle, yani şeyi olumsuzlaştırır. Algıyı olumsuzlaştırır. Bizim zaten amacımız ne? Çok detaya takılmadan ikili ilişkilerde, diyaloglarda konuşurken yanlış anlaşılmamak olmalı amacımız. Ya işte hocam işte must mı kullanacağız, have to mu kullanacağız? Bunlar bizim için çok önemli değil. Karşı tarafta sonuçta İngilizce profesörü değil. Yani o da anasından babasından öğrenmiş İngilizceyi. Yani sizin ne demek istediğinizi az çok anlayabilir. Eğer çok mal değilse. Ama yanlış anlaşılma söz konusu olmasın yeteri. Mesela burada biz aslında hiç yok demek istiyoruz. Yani a'li kullanmayacağız o zaman, değil mi? Karşı taraf için. Geçmişten bir örnek verin. Mesela gelecek zamanda kesin geleceğim. O vurguyu yapmak istiyoruz. O zaman gidip de will kullanmayalım. Ama normal şartlar altında will ile going to birbirinin yerine kullanılabilir. Eğer çok yani anlam karşı tarafın anlayacağı şey bizim için çok önemsenmiyorsa will ve going to kullanılabilir. Ama siz eğer bunu vurgulamak istiyorsanız kesin geleceğim, ecek acaklı bir şey söyleyeceksiniz. O zaman tabii ki going to ile kullanın. Okey. Bir de tabii karşı tarafın söylediğini doğru anlamak için de lazım. Yani siz kullanmıyor olabilirsiniz ama karşı taraf kullanabilir. Evet, şimdi örneklere bakalım.
Do you have any money? Yes, a little. Do you have any envelopes? Bakın sayılabilen değil mi? Zarf demek. A few. Geri kalanını size bırakayım ya. İşte hangisi sayılabilen, hangisi sayılamayan siz onu az çok bilirsiniz. Tabii ismi ayırt etmek lazım öncelikle. O yüzden sayılabilenlerde a few, sayılamayanlarda a little kullanın. Evet, şimdi buradaki örneklere bakalım. Cümleler biraz daha zor olsun bizim için. Mark speaks Italian well. He lived in Italy for a few years. Evet. Can I have in my coffee demiş. Herhalde süt istiyor kahvesine. Can I have sayılamayan şey değil mi? A little milk. Evet. When did Amy go away? Amy ne zaman gidiyor? Gitti, düzeltiyorum. Kusura bakmayın. Sayılabilen a few days ago. Kaç gün önce? Do you speak any foreign languages? I can speak. Bakın fiillerin çokluğu sayılamazdır değil mi? O yüzden hep bir öncekinde much kullanmıştık. Şimdi little kullanacağız. I can speak a little. Biraz konuşabiliyorum. Evet. Are you going out alone? No, I am going with a few friends. Birkaç arkadaşımla. Have you ever been to Mexico? Hiç Mexico, hiç Meksika'da bulundun mu? Yes. Bakın kere defa anlamına geliyordu değil mi? S takılı hali. There wasn't much furniture in the room. Çok mobilya yok odada. Just a table and a few chairs. Birkaç tane sandalye. I'm going out for a walk. I need, bakalım. Ha, fresh air. Evet. Şimdi bakın e'siz kullanım. Tabi bu e'siz kullanım daha çok vurgulamak için hiç olmadığını, yani o kadar az olduğunu, yani olsa bile işimize yaramayacağını söylemek için very de ekleyebiliriz başına. Okey. İngilizcen çok iyi. You make very few mistakes. Sadece neredeyse hiç hata yapmıyorsun. Değil mi? I think Düzeltiyorum. I drink very little coffee. Neredeyse hiç kahve içmem. I prefer tea. Tercih etmek. Çayı tercih ederim. The weather here is very dry. Dry kuru demek. Kurak, kurak anlamında yani. In summer. There is neredeyse hiç yağmur olmaz. There is very little. Evet, yağmuru sayamayız değil mi? Evet, it's difficult to find a place to stay in this town. Burada bu kasabada kalacak yer bulmak çok zor. There are very neredeyse hiç otel yok diyecek herhalde. Evet. Hurry up, acele et. We have, bak E yok değil mi? Very little time. Neredeyse hiç zamanımız yok. The town is very quiet at night. Geceleri çok sessiz. Evet. Very little people, düzeltiyorum. Very few. Değil mi? Sayılabilen. Neredeyse hiç insan dışarı çıkmaz. Some people in the office are very lazy. Çok tembeller. Lazy tembel demek. They do very little work. Neredeyse hiç iş yapmazlar. Evet. Şimdi bu alıştırmalar bizim için çok ayırt edici olacak. Neden? Hangisinde e'li kullanalım, hangisinde e'siz kullanalım? Burada anlamdan yola çıkarak yapacağız, değil mi? There was little food in the fridge. Bak zaten neredeyse boş demiş. Oradan anladık durumu. İkincisinde ise when did Sarah go out? Ne zaman dışarı çıkıyor? Çıktı, düzeltiyorum. Bunu daha önce yapmıştık zaten. Burada birkaç dakika önce diyeceğimiz için neredeyse hiç falan demeyeceğiz, değil mi? O yüzden böyle olması lazım. I can't decide now. Şimdi karar veremiyorum.
Biraz zamana ihtiyacım var düşünmek için. O zaman olumsuzluk yok. Ama bakın şimdi şuradan anlayacağız. 4'e bakalım. So we arrived earlier than we expected. Expect beklemek demek. Beklediğimizden, wait gibi beklemek değil ama. Beklediğimizden daha önce vardık. Neredeyse hiç trafik yoktu dememiz lazım, değil mi? There was, evet. The bus service isn't very good at night. Geceleri iyi değil. 9'dan sonra neredeyse hiç otobüs yok. Değil mi? Bak olumsuzluk var. Would you like some soup? Yes. Evet, biraz lütfen. Bunda sıkıntı yok. I would like to practice my English more. Daha çok İngilizcemi pratik etmek istiyorum. But I have, ama gelmiş değil mi? Bakın. Bir olumsuzluk söz konusu. I have a little opportunity. Fırsat demek. Çünkü opportunist insanlar falan deriz ya, fırsatçı insanlar. O kelime oradan geliyor. Fırsat demek. Hiç fırsatım, neredeyse hiç fırsatım yok. Evet. Evet, we are going away for a few days next week. Doğru mu, yanlış mı? Eğer diyor eklenecek bir şey varsa ekleyin. Herkes <coughs> bakın luck şans demek. Özür dilerim. Herkes biraz şansa ihtiyaç duyar diyor, değil mi? O yüzden bir olumsuzluk söz konusu değil. O yüzden a little luck dememiz lazım, değil mi? Yani başa A gelmesi lazım. I can't talk to you now. Şimdi seninle konuşamam. Yapacak birkaç şeyim var. Birkaç diyor. O yüzden olumsuzluk yok. A few olması lazım. Değil mi? I eat very little meat. Neredeyse hiç et yemem. Çok sevmem. Burada doğru kullanılmış, değil mi? Bakın A'siz kullanılmış. Excuse me, can I ask you a few questions? A few olması lazım, değil mi? Birkaç soru sorabilir miyim? Ki zaten soru cümlelerin nesine yüksek ihtimalle E'li kullanılır. Çünkü olumlu veya olumsuz olacağını bilemeyiz, değil mi soru cümlelerinde? There were little people on the bus. Neredeyse boştu. Bakın olumsuzluk söz konusu. Empty boş demek. O yüzden doğru diyebiliriz.
Mark is very private person. Yani private derken burada yani özel, kendine, yani içine kapanık. Yani her şeyini kendi içinde çözüyor gibi düşünün. Neredeyse hiç insan onu tanımaz, bilmez. Evet. Olumsuzluk söz konusu. O yüzden doğru yapılmış. Evet, İngilizcenin önemli bir parçasına yani sıfatlara geçeceğiz. Sizin için böyle daha eğlenceli olacak, daha akacak. Zaten yıllardır öğrendiğimiz şeyler. İşte karşılaştırma nasıl yaparız? Enler nasıl olur? İşte karşılaştırma yöntemleri nelerdir? Sıfat zarf farkı nedir? Ona bakacağız. O şekilde devam edeceğiz. Bir önceki ünitenin kısa bir tekrarını yapayım. A few ve a little. A few sayılanlar için, a little sayılmayanlar için az demek. Fakat başlarına a koymazsak anlam olumsuza gider. Yani neredeyse hiç anlamı oluşur. Bir de hani bu azlık kavramını, algısını da şey yaparken, değerlendirirken hani some'da da bazen biraz, birkaç diyoruz ya. Orada aslında şunu demek istemiyoruz. Yani bir azlık olgusu yok. İşte saymaya üşeniyoruz orada yani. Daha doğrusu önemli değil kaç tane olduğu. Var orada işte birkaç tane, al bir tanesini manasında söyleniyor. Yani orada bir azlık, some orada azlık şey yapmıyor, belirtmiyor algı olarak. Bu ayrımı yapalım. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.